Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün San Greens Park'tayız. Dublin merkezde arkadaşlar, böyle herkes burada chill out yapıyor. Gayet iyi ortam. Yani her türden insan var arkadaşlar. Her Amerikalısı da var, İrlandalısı da var, Türk'ü de var, Kürdü de var, hepsi var. Çin'i de var, Japon'u da var. Böyle herkes harika bir şekilde takılıyor. Çok güzel ağaçları var. Böyle çok büyük ağaçlar var. İnsanlar böyle geziyor, eğleniyor. Hayvanlar kimseden kaçmaz. Yani harika. Her şey gayet iyi. Çocuklar, ebeveynler, gençler. Bir tarafta marijuana içiyorlar. Bir tarafta böyle hayvanları seviyorlar. Ciddiyim arkadaşlar. Yani adamlar demin marijuana içiyordu. Yani kokusu geliyor arkadaşlar. Polis geçiyor. Polis hiçbir şey yapmıyor. Bakın arkadaşlar, güzel bir İrlandalı kardeşimiz. Böyle. Sorry. Yeah. Just like this. Yes. Adamlar yoktan var ediyor arkadaşlar bazı şeyleri. Ama gel gör ki görüyorsunuz arkadaşlar rengi ama çok daha iyi değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi her şey var böyle. Herkes var. Herkese bu toplumda yer var. Herkes saygılı, sevgili, barışçıl olduğu sürece sorun yok İrlanda halkı için. Yani arkadaşlar <clears throat> görüyorsunuz şehrin tam merkezine arkadaşlar, şehrin tam merkezi, yani burası tam merkezi. Kocaman bir park yapmışlar arkadaşlar. Herkesin faydalanması için. Yani herkesin faydalanması için arkadaşlar. Gayet güzel yani her şey. Herkes saygılı ve sevgili bir şekilde sporunu yapanlar, koşanlar ya da çocuklarıyla, ailesiyle vakit geçirenler, herkes var burada arkadaşlar. Yani çok güzel, hoş bir yer. Bakın görüntüler falan filan çok güzel, çok özel. Yani arkadaşlar görüyorsunuz, herkes böyle ülkelerinden kaçıp buralarda özgürlük buluyorlar arkadaşlar. Gayet iyi her şey. Yani arkadaşlar durumlar böyle yani. Suudiler, Türkler, Kürtler, İtalyanlar, herkes. Her dilden insan var arkadaşlar buralarda. Öyle. Herkes harika. Herkes harika bir şekilde, seviyeli bir şekilde herkes herkesi seviyor, sayıyor ve Gayet güzel oluyor her şey. Yani arkadaşlar 7'den 70'e herkes burada mutlu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir çift. Harika. Her şey böyle gayet iyi. Herkes 7'den 75'e arkadaşlar. Herkes bakın arkadaşlar. Gençler takılıyor. Geziyor, oynuyor. Kardiyo yapanlar var bugün pazar. Yani arkadaşlar herkes saygılı, sevgili. Kimse kimseye karışmıyor. Kimse kimsenin pisliğini yere bırakmıyor. Herkes, her şey harika. Peyzaj da harika. Gayet iyi her şey. Çiçekler, böcekler, her şey var arkadaşlar. Dediğim gibi yani herkes birbirine saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde yaşıyor. Gayet güzel. Umarım Türkiye'mizde de böyle güzel parklar, bahçeler olur. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.